Kızım dur Cemre. Ay nedir bu telaşın?
Emine teyze! Emine teyze!
Tövbe bismillah.
Aç kapıyı Emine teyze!
Hayırdır inşallah.
Şunu.
Aç kapıyı!
Cemre kızım hayırdır inşallah.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Figen ben Sinan. Beni diğer numaramdan arama. Bu ara çok zor günler geçiriyorum. Lütfen Melek bu meseleyi bilmesin. Bir kızımın daha olduğunu öğrenmek çok zor.
Kızım sen ne okuyorsun, ben hiçbir şey anlamadım ki.
Babam atmış bu mesajı. Babam annemi aldatıyor muydu Emine teyze? Aldatıyor muydu?
Yok yok olmaz öyle şey. Tövbe estağfurullah, nereden çıkardın sen bunu ya?
Emine teyze bak ne olur benden saklama. Sen bizim her şeyimizi bilirdin. Bir şey gördün mü, duydun mu? Allah rızası için ne olur bir şey söyle bana.
Yok kızım mümkünatı yok. Baban annene pek bir düşkündü senin.
Bu mesaj ne o zaman? Bu mesaj ne?
Yavrum bak böyle şeyler sokak ortasında konuşulmaz. Kurban olayım gel içeride sakinleş biraz öyle konuşalım ha. Ha yavrum.
Ama bizim yurda dönmemiz lazım.
Bacım bu haliyle kızı sen nasıl yurda götüreceksin? Şuraya içeriye gelin de biraz sakinleşsin ha. Hadi bacım. Hadi kızım gel. Hadi gel. Buyur bacım.
Emine, siz şimdi içeride kadın kadına konuşun. Ben şimdi şey yapmayayım, dışarıda hava alıyorum ben.
İyi hadi sağ ol. Al kızım iç biraz. Cemre. Senin baban kötü bir adam değildi. Seni de anneni de çok severdi kızım. Bunu bil. Cemre. Belki sen her şeyi yanlış anlamışsındır ha? Olamaz mı? O iki satıra bakıp da babanın günahını alma kızım. Sen yine babanı yine çok sev. Yine çok say. Oldu mu?
Sen biliyordun değil mi? Ne olur saklama Emine teyze. Ben her şeyi öğrendim zaten.
Bir keresinde kapının önünde bir kadınla gördüydüm. Git buradan diyordu. Sinan Bey'in yabancı bir kadınla öyle konuşması tuhafıma gitti ama ben yine günahına girmedim.
Ben başka bir şey bilmiyorum Cemre.
Canım belki o kadın da bir çalışanıydı.
Hah, ağzına sağlık hemşire. Ben yine konduramadım Cemre.
Ben geldim anne. Cemre? Niye buradasın sen? Bir şey mi oldu? Niye ağlıyorsun sen?
Oldu Gökhan. Yine her şey ters yüz oldu.
Ya ne oldu anlatsana.
Sonra anlatır oğlum. Bizim şimdi yurda dönmemiz lazım. Gel Cemreciğim.
Ya tamam ben de geleyim yurda kadar bırakırım sizi. Anne gecikmem ben.
Cemre, kızım dediğimi unutma değil mi? Babana küsme sakın.
Size de rahatsızlık verdik, kusura bakmayın.
Estağfurullah bacım, olur mu öyle şey?
Cemre gel kızım, gel.
Soğuk oldu anne. Girin artık siz de içeri.
Emine, doğru söyle bak. Aldattı mı bunun anasını it herif?
Herkes sen mi Necmi?
Sen de var ya Emine, elin adamına bile hoşgörün var. Bir bana yok yani, öyle mi?
Hey büyük Allah, sen bana sabır ver. Tövbe estağfurullah.
Ev gibi.